Hüve hüve, o odur, o onun aynıdırın üç çeşit istimali yani açıklaması vardır. Şarap badedir ve gazanfer arslandır sözünde olduğu gibi. Şarap Farsçada sihir, arslan ise sihirdir. Bu sözlerde olduğu gibi bu istimal yani bu açılım zat itibariyle bir olup eş anlamda iki ismi bulunan ve mefhumları arasında başkalık olmayan her şey için geçerlidir. Sadece harfleri itibariyle değişik olan bu tür isimler müteratif tesmiye edilir. Yani benzer olarak adlandırılır. Sarim kılıç ve mühennet kılıçtır sözünde olduğu gibi bu istimal birinci istimalden farklıdır. Çünkü bu isimlerin mefhumları müteratif değil muhteliftir. Yani birbirlerine benzemezler fakat zıtlardır. Sarim keskin olan kılıca, mühennet de Hint ülkesinde mensup kılıca denir. Seyf kılıç ise mutlak olarak istimal edildiği vakit sarim ve mühennetten ayrı bir manaya delalet eder. Oysa müteratif isimlerin yani birbirlerine benzer isimlerin sadece harf itibariyle değişikliklerini ve asılları itibariyle kendilerinde ziyadelik veya noksanlık bahis mevzu olmadığını gördük. Bu tür isimlere mütehai demek doğru olur. Nitekim seyf, kılıç kendilerinde mana yönünden ziyadelik olmasına rağmen bu üç isminde mefhumuna dahildir. Kar beyaz, soğuktur sözünde olduğu gibi beyaz ve soğuğun bir olduğu ve dolayısıyla beyazın soğuğun aynı olduğu iddia edilecektir. Üç veçihten en uzağı budur. Buradaki ayniyet iki vasıfla vasıflandırılan bir mevzu vahdetine yani tek oluşu racidir ve bunun manası bir zatın aynı zamanda beyazlık ve soğuklukla mevsuf olmasından ibarettir. Hüve hüve, o odur sözümüzün bir veçihten vahdet ifade eden kesrete delaleti mülhasa edilmelidir. Vahdet olmasaydı hüve hüve yani o odur, o onun aynıdır demek mümkün olmaz ve kesret olmasaydı gene hüve hüve o odur demek mümkün olmazdı. Çünkü bu hüve hüve iki şeyi işaret etmektedir. Sadece dönelim ve diyelim ki şarap badedir. Sözümüzde olduğu gibi müteratif isimlere yani benzer isimlere kıyas ederek ismin müsemmanın aynı olduğunu iddia edenler mutlak surette yanılmışlardır. Müsemmanın mefhumu başka, ismin mefhumu başkadır.
Nitekim ismin dali delalet eden ve müsemmanın methul delalet olunan olduğunu açıklamış bulunmaktayız. Sonra isim lafız olmayabilir. Çünkü isim Arap, Acem ve Türk ismi, yani Acemlerin, Türklerin ve Arapların vaaz ettikleri bir lafızdır. Bu itibarla bazen müsemma isme mutabık olmayabilir. İsimden sual edildiği vakit nedir diye sual edilir. Oysa müsemmadan kimdir diye sual edilmektedir. Mesela meclise bir şahıs geldiği vakit bu şahsın adı nedir diye sorulursa bu soruya onun adı Ahmet'tir cevabı verilir. Şayet o şahsın kendisinden yani zatından sual edilecekse bu durumda kimdir demek gerekir. Keza bir Türk'e Hint adı verildiğinde isim çirkin, müsemma güzel diyoruz. Çok harfli veya ağır mahreçli bir isim olursa isim kaba, müsemma nazik diyoruz. Bazen isim mecaz oluyor fakat müsemma mecaz olmuyor. Bazen de uğur sayma kabilinden isim değişiyor fakat müsemma değişmiyor. Bütün bunlar isim ile müsemmanın birbirinden ayrı şeyler olduklarını birer delilidir. Eğer fikrini çalıştıracak olursan bu zikredilenlerden maada isim ile müsemma arasında birçok farklar bulursun. İkinci istimale göre müsemmanın isimden müştak olduğu ve seyf, kılıç, sarimin keskin kılıç mefhumuna dahil olduğu gibi müsemmanın da ismin mefhumuna dahil olduğu söylensin. Buna gail olunduğu takdirde tesmiye, müsemma, müsemmi ve ismin cümlesinin aynı şey olmaları lazım gelecektir. Çünkü hepsi de isimden müştak yani türevilmiştir ve isme delalet etmektedir. Bu ise bir mücazefe ve peşin hükümdür. Hareket, tahrik, muharik ve müteharikin aynı şey olduklarını iddia etmeye benzer. Bunların hepsi de hareketten müştaktır. Oysa bu iddia doğru değildir. Çünkü hareket, mahale ve faül ve fiile delalet olmaksızın sadece bir yerden bir yere intikale delalet eder. Muharik hareketin failine delalet ediyor. Muharik mef'ul olmakla beraber hareketin mahaline, müteharik ise mef'ul olmaksızın hareketin mahaline delalet ediyor. Tahrik faile ve mahale delalet olmaksızın hareketin fiiline delalet ediyor. Bunlar birbirinden ayrı gerçekleşirler.
Hepsinde de hareketin mevcudiyeti mülhasa edilmekte ise de hareket kendi nefsinde ve müstakil olarak anlaşılan bir hakikate sahiptir. Hareketin faü nispeti ancak tali derecede anlaşılır. Bu izafet muzaftan ayrıdır. İzafet iki şey arasında mütalaa edilir. Muzaf ise önce müstakil olarak ve sonra mahalle nispet düşünülür. Bunu söylemekte tazavvuruz. Ot nispetin mevcudiyetinde hükmü kast ediyoruz. Ta isim bir delalettir, onun metuli vardır ve ona müsemma denir ve ismin vaazı istimali ise bir faile muhtarın işidir ve adına tesmiye denir. Buradaki anlayış ile seyf yani kılıç, sarim keskin kılıç ve mühennet Hint kılıcı dahil oluşu arasında fark vardır. Şöyle ki sarim bir sıfat ilavesi ile kılıçtır. Mühennet de sıfat ilavesi ile kılıçtır. Seyf işte bu mefhuma ilave midir? Oysa müsemma bir sıfat ilavesi ile isim veya tesmiye bir sıfat ilavesi ile isim değildir ve bu tevil burada doğru olmaz. Üçüncü istimale gelince, sıfatların taahhütü ile mahalin itihatı esasına dayanan bu veçih uzak olmasına rağmen isim ve müsemmada cari olmadığı gibi isim ve tesmiyede de cari değildir. Ancak bir şeyin hem isim ve hem tesmiye olarak adlandırılmak üzere vaz edilmiş olduğuna gail olmak gerekir. Keza durum Sıddık, Ebu Kuhafe'nin oğlunun kendisidir sözünde de farklıdır. Çünkü bu söz tevil edildiğinde Sıddık olarak vasıflandırılan şahsın viladet bakımından Ebu Kuhafe'ye mensup olduğu anlaşılır. Bu takdirde hüve hüve o odurun manası, sıfatlar arasında kesin zıddiyet bulunmakla beraber mevzunun bir oluşudur. Sıddık'ın mefhumu başka, Ebu Kuhafe'nin oğlu olmasının mefhumu başkadır. Ve burada yapılması mümkün olan teviller ne isim ve müsemmada ne de isim ve tesmiyede, ne hakikat itibariyle ne de mecaz yönünden zinhar cari değildir. Müteratip isimler Gazanfer Aslan'ın kendisidir sözümüzde olduğu gibi hakikat ailesindendir. Ancak iki lafızdan anlaşılan mana arasında lügatı bakımından herhangi bir farkın olmaması şarttır. Eğer fark varsa bu takdirde bir misal aramak gerekir. Bu hakikatin bir isimlerin çok oluşu cihetine racidir.
Hüve hüve, o odur, o onun aynıdır sözümüzden bir cihetten varidetin ve diğer cihetten kesretin mevcut olması lazım geliyor. Vecihlerin en iyisi vahdetin manada ve kesretin ise mücerret lafızda olmasıdır. Bahsi uzun ve anlaşılması güç olan bu ihtilaf hakkında bu kadar izah kafidir. Artık isim, tesmiye ve müsemmanın her birinden anlaşılan ve aranan mana bakımından farklı birer lafız olduklarını anlamış oldun. Ancak bunlardan her birinin diğerinden farklı olduğu söylenebilir. Onun aynı olduğunu söylemeye imkan yoktur. Çünkü gayriyet hüve hüve ayniyetin mukabilidir.